Düğün nokta com'un faydasının doğru da eğer kullanıldığında hiç kaçınamaz bir gerçek olduğunu belirtmek istiyorum. Bizim bir mekandan şu anda sekiz mekana yükselmemize sebep oldu. Sektöre yeni girecek olan ya da düğün nokta com'da var olmayan firmalar adına söylemek istediğim şu ki, eğer bu yolda yürümek istiyorlarsa, sektörde kalıcı olmak istiyorlarsa, marka değeri oluşturmak istiyorlarsa ben düğün nokta com'un olmazsa olmaz olduğu inancındayım.
Düğün nokta com.
iki bin on dokuz yılında Çamlıca Köşk markasını kurduk. Yılların vermiş olduğu bir tecrübe vardı. Tabii zordu, yani başlangıçlar hiçbir zaman kolay olmaz. Bu zor için nasıl bir yol yürüyor olacağımızı çok öncesinde zaten tecrübe etmiştim. Neler olması gerektiğinin farkındaydım. Bu farkındalığın en başta olmazsa olmazı aslında bizim için yol birlikteliği kurduğumuz düğün nokta com'du. Ben daha burayı kurma noktasında düğün nokta com'a ulaştım. Düğün nokta com'un faydasının doğru da eğer kullanıldığında hiç kaçınamaz bir gerçek olduğunu belirtmek istiyorum. Bizim bir mekandan şu anda sekiz halde hazırda olan mekana yükselmemize sebep oldu. Bunun en büyük katkılarından biri düğün nokta com üzerinden yeni yeni kitlelere ulaşmamız, çok doğru bir portal olması, araştırmak adına, bilgi edinmek adına, mukayese edebilmek adına düğün nokta com gerçeği ve bizim orada varlığımız, orada doğru varlığımız, doğru reçetemiz bizi bugün dediğim gibi beş yıl içerisinde sekiz mekana gelmemizde büyük büyük faydası olduğunu biliyoruz. Çamlıca Köşk ailesi olarak yapmış olduğumuz organizasyonların bugün koşullarda yaklaşık yüzde ellisini düğün nokta com'dan kazanıyor olduğumuzu söylüyorum. Düğün nokta com'un en sevdiğim özelliği hedef kitlemize doğrudan ulaşıyor olması. Biz eksik kaldığımızda ya da biz bizi kendimizi istediğimiz gibi anlatamadığımızda, ifade edemediğimizde her anlamda yanımızda biz son derece mutluyuz. Sektöre yeni girecek olan ya da düğün nokta com'da var olmayan firmalar adına söylemek istediğim şu ki, eğer bu yolda yürümek istiyorlarsa, sektörde kalıcı olmak istiyorlarsa, marka değeri oluşturmak istiyorlarsa ben düğün nokta com'un olmazsa olmaz olduğu inancındayım. Çok keyifli bir süreç. Düğün nokta com'la yolumuza devam ediyoruz. Ben iyi ki varsınız diyorum.
Düğün nokta com.